Coin Atlası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Umarım hepiniz iyi, keyifli günler geçiriyorsunuzdur. Piyasanın tekrar canlanmasını uzunca bir süredir hepimiz bekliyorduk. Bitcoin'in on beş bin seviyelerinden yirmi beş bin seviyesine kadar çıkmasıyla beraber sıkıcı dönemleri artık bir nebze de olsa geride bıraktık diyebiliriz. E tabi ben de bu fırsatı değerlendirip kendim ve sizler için çok kaliteli projeler araştırıyorum. Proje, araştırmalarım sırasında insanların gözden kaçırdığını düşündüğüm, bana göre çok güzel bir geleceği olan bir proje. Açıkçası beni çok heyecanlandırdı. Eminim sizler bana hak vereceksiniz. Projemizin ismi Mobipad. Nedir bu Mobipad dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden hemen Mobipad'in ne olduğunu ve ne işe yaradığını anlatarak videoma başlayayım. Mobipad, blok zincirinde yer alan, mobil uygulamaya sahip ilk çok zincirli Launchpad projesi, Türkçe ismiyle fırlatma rampasıdır. Mobipad, yatırımcılarına anti-rug mekanizmasını kullanarak risksiz bir launch sistemi sağlıyor. Aynı zamanda gelişmekte olan, adını duyurmak isteyen projelerin çıkış yapmasına yardımcı olarak onlara öncülük ediyor. Daha sade bir dille anlatmak gerekirse, ismini duyurmak ve başarılı olmak isteyen projeler, Mobipad üzerinden sizlere ön satışa sunulacak. Bu ön satışlara katılıp en ucuz fiyatlardan kaliteli coinlere sahip olmak için de elinizde Mobipad tutmanız gerekecek. Beni bilenler bilir. Projelere kolaylıkla güvenmem. Aklımdaki soru işaretlerinin giderilmesi için projenin Telegram grubunda proje hakkında tüm merak ettiklerimi sorup bilgi edindim. Açıkçası bu launch sisteminde Mobipad'i hold etmeniz gerektiği için tokenin değerinin şu anda inanılmaz ucuz olduğunu ve harika fiyatlanmalar yapabileceğini şahsen düşünüyorum. Daha önce bahsettiğim gibi proje ile ilgili sorular sorduğumda beni heyecanlandıran birçok yeni gelişme olduğunu gördüm Mobipad ile ilgili. Bunları şu şekilde sıralayabiliriz. İlk launch bu ay yapılacak. Düşük market hacmine sahip bir oyun projesi ön satışa sunulacak. Launch sonrası buyback yapılacak. Bu da coin'in fiyatının artmasına doğrudan önemli bir etkide bulunacak. Airdrop, cüzdanında belli bir miktar Mobipad'den fazlasını tutan üyeler airdrop'tan yararlanma şansına sahip olacaklar. Ne kadar holder o kadar değerli bir proje demek. Yapay zeka partnerlikleri. Yapay zeka bildiğiniz üzere bu yılın en trend konularından bir tanesi. Yapay zeka şirketleri projeleriyle yapılacak anlaşmalar projeye çok talep getirecektir. üç farklı ağ entegresi ve iki Tier bir borsa listelemesi. Tier bir demek ilk on içerisindeki borsalar demek arkadaşlar. Bu borsalarda listelenmek projenin günlük alım satım hacmini artıracak ve projeye daha fazla talep getirecektir.
CoinMarketCap ve CoinGecko verileri güncellenecek. Web site arayüzü güncellemeleri çoktan yapıldı bile. Piyasanın görmüş olduğu en güçlü marketingi yapacaklarını söylüyorlar. Bunun ne anlama geldiğini zaten çok iyi biliyorsunuz. Fiyatla doğrudan etkili tek bir şey varsa o da marketingtir. Global yatırımcılarla ve yatırım şirketleriyle yapılacak anlaşmalar ve daha niceleri. Twitter hesaplarını kontrol ettiğinizde bu duyuruların hepsini takip edebilirsiniz. Şimdi sizlere projenin Twitter hesabından paylaşmış olduğu birkaç tweet'i göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu tweette bahsettiğim tüm gelişmelerden bahsedilmiş. Sadece ekstra bir şey var. Proje Çin topluluğuna çok önem veriyor. Çin'in kripto projeleri üzerinde ve genel anlamda kripto dünyasında ne kadar etkili olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu haber benim için en önemli haberlerden biri oldu açıkçası. Bu tweette bahsettiğim borsa listelemelerini duyurduklarını siz de görebilirsiniz. Sıradaki tweetimizde ise fiyatın A T H seviyesini geçmesini beklediklerini ima etmişler. Gerçekten çok heyecan verici bir durum. Ve son tweetimizde ise bahsettiğim airdrop duyurusu söz konusu. Evet, son olarak projenin fiyatına ve detaylarına bakacağız. Mobipad gördüğünüz gibi market hacmi henüz çok çok küçük olan bir proje. Yani buralardan yatırım yapan kişiler hala çok erkenci diyebiliriz. İlk launch'u bile yapılmamış bir projeye yatırım yapmak hepimiz için çok büyük bir fırsat olabilir düşüncesindeyim. Eminim ki siz de bana hak vereceksiniz. Ekip Şubat'ın ortalarına doğru başlatmış olduğu yoğun çalışmalarla birlikte projeye inanılmaz şekilde odaklanmış durumda. Zaten görebildiğiniz gibi o tarihten bu yana da güzel yükselişler sundu yatırımcılarına. Fiyat bir anda yüzde iki yüzden fazla yükselmişken açıkçası sizlerle çok paylaşmak istemedim. Ancak şu anda yükseldiği yerden sağlıklı bir düzeltme yaptı ve bir alım fırsatı daha verdi diyebiliriz. Artık buradan değerlendirmek isteyenler projeyi mantıklı bulurlarsa değerlendirebilirler. Umarım projeyi siz de beğenmişsinizdir. Yatırım yapmadan önce lütfen projeyi siz de araştırın ve kendi sorumluluğunuz doğrultusunda yatırım yapmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım videom sizlere faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu destekleriniz benim daha fazla video çekmem için önemli bir motivasyon kaynağı oluyor. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.